Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytu Aykut. Bildiğiniz gibi siteye bir süreliğine ara vermiştim. Bunun içinde özel nedenler bulunuyor. Ee, şimdi artık tekrar aranızdayım diyebilirim. Yani eskisi kadar aktif olamayacağım fakat yine de sizi e, hazırlayacağım. Yani siteye getirdiğim bu video incelemeydi, e, diğer öbür bütün sosyal etkinliklere devam etmeyi planlıyorum. İlk önce onu söyleyeyim. E, ikinci olarak da bugün Prototype iki var elimizde ve oyunun içinden e, yeni bir program, görevler yapacağım. Yani her oyundan, yani elimdeki oyunların kesitleri, görevleri, bunları yaparken de oyun hakkında birkaç bilgi vermeyi planlıyorum sizlere. Sözü fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Şu an ben de daha ne olduğunu bilmiyorum. Bir stat inşallah spoiler verici bir görev değildir. Eğer videonun ilerleyen zamanlarında spoiler alırsanız kusura bakmayın. Şimdi başlayalım. Ben oyunun sesini kapayım. Yani şu an iki harici bir e, telefonumdan ses kaydı alıyorum. İkinci olarak da Fraps ile videoyu çekiyorum. Fakat oyunda yani ses kasma dediğimiz bir deyim vardır yani. Onu biraz yapacağım sanırım. O yüzden sesleri ben kısık şekilde açtım. Eğer ses kaydediciye gelirse tekrar söylüyorum, kusura bakmayın. Şimdi burada stadı geçtik. Statta korumalar var. Şu korumaları bir halledelim. Oyun, ben birinci oyunu oynamamıştım. O yüzden hani birinci oyunda buydu, ikinci oyunda bu oldu gibi bilgiler beklemeyin. Üzülerek söylüyorum çünkü bilmiyorum. Fakat ikinci oyunu genel olarak grafik, oynanış bakımından beğenmeme rağmen oyun kendini e, fazlasıyla tekrarlıyor. Yani şu an tabi hani konuyu da az buçuk anlıyorum, İngilizcem fena değil. Fakat aynı şeyleri tekrarladığımız apaçık belli. Neyse devam edelim. Burada artık silah al. Şu adam beyaz, yani bu özellik birinci oyunda var mıydı bilemiyorum fakat şu an bu oyuna güzel bir özellik olarak gelmiş. Q'ya bastığımızda E, adamların özelliklerini mesela bazı e, search yani bulma, arama görevlerimiz var. Bunlar da en çok işimize yarıyor. Yani adam beyazsa adamı rahatlıkla konsum edebiliyorsunuz arkadaşlar. Konsum. Ee, şimdi içeri girelim.
All nearby Blackwatch units, this is Doctor Ted Bellamy, Director of Research Quantum.
Yani bunu oyun içinde daha ben ilk bölümlerdeyim yani.
We now have full biometric security measures in effect, including fingerprint and D N A scans at all exterior doors.
İlk bölümlerdeyim derken çok ilerlemedim. Ve ee, çok yaptık bunu.
You've been warned. I don't need anybody throwing a fit when we stop and scan you.
Şimdi bunun yanında durmayalım. Orada bir yaratık vardı. Yaratık derken bir alet var. Daha geçen bölüm işte biraz söz ettiler oyun. Yanında çok durursak işte e, sizi tanıyor cinsinden. Ve bu biraz zorlaştırır. Şimdi kırmızı adamlara dikkat. Neden dikkat? Kırmızı adamlar yapamıyoruz. Yani kırmızı adamların içine giremiyoruz. Oyun biraz gizliliğe dayanıyor. Ben burada hemen görmeye başlıyor. Bunu nasıl yapacağız? Bu iki adamdan biri mi el acaba? Bir bakalım.
Commencing Hydra D N A extraction test four one six for civilian and bioweapon testing.
Evet, girdik içeri.
Secondary observation. Measure Hydra responsiveness, strength, and range of tendril attack. Tendril attack. I gotta see this.
Heller oyuna uyum sağlamış. Hani bir ben önceki şeye biraz baktım. Alex Mercer adında zaten oyunun başında da çıkıyor. Fakat bence Heller'dan daha iyi bir karakter. Ve burada kaplamalardaki biraz azalma, kaplama kalitesindeki azalmayı gördük. Şimdi oyuna geçeceğiz büyük ihtimal. Ben Heller'ı pek beğenmedim çünkü e, adamın karısı kızı katledildi resmen. Hani adam intikam peşinde ama görseniz böyle hani bir e, zenci dizisinde oynayan böyle hiçbir şeyle alakası olmayan bir adam falan dersiniz. Çünkü hareketleri ve tavırları hiç o şeyleri yaşamış birini e, yansıtmıyor. Size öyle söyleyeyim. Yani karakter güzel. Hani karakterin şekli falan yerinde fakat o şeyi yansıtmıyor açıkçası. O duyguyu veremiyor. Şu an adamlar bizle uğraşamıyor. Evet, bunları fırlatma fikri güzel. Bu arada şu Hydra dedikleri yaratık biraz zorlayıcı. Şu adamları alarak Aa, sürekli yakalıyor. Ve oyunu resmen oynayamıyorum arkadaşlar. Yani oynayamıyorum derken hani oynuyorum oynamasına fakat birinci oyunla sanırım biraz benzerlikleri var oynanış açısından. Fakat ne gelişmiş ne gelişmemiş bilemiyorum yani. O yüzden size güzel bir inceleme yapamayacağım ama güzel, fena değil oyun. Şimdi biraz can lazım, adam kalmadı etrafta gerçi. Burası bizim ilk bölümde geldiğimiz yere çok benziyor. Belki de aynı yerdir. Evet.